Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim çocuklar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız?
Batan ve batmayan cisimleri öğreneceğiz.
Suda batan ve yüzen cisimleri göreceğiz değil mi çocuklar?
Ve Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Bir fikriniz var mı peki batan ve yüzen cisimler hakkında? Söyle yanımda.
Evet. Silgi batar. Çünkü ağır. Silgi batar.
Evet. Hazırsanız geçiyoruz deneye çocuklar.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Tamam. Şimdi çocuklar elimizde bazı maddeler var. Burada olduğu gibi bazı maddeler var. Biz bu maddeleri suyun içine koyup yüzüp batıp batmadığını göreceğiz. Tamam mı? Ondan sonra niye yüzdü, niye battı diye aramızda konuşacağız.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam çocuklar. İlk olarak pet şişesinden başlıyoruz. Çocuklar, pet şişesini suya attığım zaman yüzer mi, batar mı?
Yüzer.
Niye yüzer?
Batar. Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için ve
Batar.
içinde hava olduğu için değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Şimdi suyun içine atıyorum. Attım. Bakın yüzdü. Denemek isteyen var mı?
Yok.
Gel. Başka denemek isteyen var mı? Yok değil mi? O zaman bunu buradan alıyoruz çocuklar.
Güzel kadın kalır.
İkinci cismimize geçiyoruz. İkinci cisim de batan, batmayan bir cisim olsun değil mi çocuklar? Batan batmayan şeklinde gidelim.
Evet.
İkinci cismimiz tahta parçası. Sizce tahta parçası suda yüzer mi, batar mı?
Yüzer. Yüzer.
Niye yüzer?
Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için değil mi çocuklar? Şimdi suyun içine atıyoruz. Attım.
Attım.
Sizce yüzüyor mudur, batıyor mudur?
Yüzüyor.
Yüzüyordur. Niye yüzüyordur?
Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için. Denemek isteyen var mı çocuklar?
Evet.
Sen kesin gel. Bakın yüzüyor. Başka denemek isteyen var mı? Emrullah gel. Başka denemek isteyen var mı? Gel. Bakın yüzüyor. Sen de gel. Bak yüzdü.
Tahta parçası yüzüyor çocuklar.
Evet.
Peki bunun nedeni neydi?
Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için ve tahta parçacıkları arasında ufak çaplı hava boşlukları vardır çocuklar, tamam mı? Bundan dolayı tahta parçası suyun içinde batmaz. İkinci bir cismimize geçelim çocuklar. Silgi.
Batar. Batar. Batar.
Batar değil mi? Niçin batar çocuklar?
Ağır olduğu için.
Ağır olduğu için. Evet. Şimdi suyun içine atıyorum.
At.
Battı.
Battı.
Denemek isteyen var mı? Gel. Battı. Gel. Hepiniz hak vereceğim çocuklar. Battı. Gelin. Battı. Battı. Hadi. Battı. Çocuklar silgi suyun içinde battı değil mi? Bunun nedeni neydi?
Ağır olduğu için.
Silgi ağır bir maddedir değil mi? Ve suyun dibine batar.
Evet.
İkinci bir cismimize geçiyoruz çocuklar. Bu sefer batmayan bir cisimden seçelim değil mi çocuklar?
Evet. Kapak. Kapak.
Kapak. Sizce kapak suyun içinde yüzer mi, batar mı?
Batar.
Niçin batar?
Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için değil mi? Peki içerisine su girerse ne olur peki?
Batar. Batar.
Batar mı sizce?
Batar.
Deneyelim mi?
Evet. Deneyelim.
Deneyelim. Attım batmadı. Denemek isteyen var mı? Yanımıza gel. Batmadı. Denemek isteyen var mı? Neyse gel. Bakın batmadı. Denemek isteyen var mı? Neyse gel. Batmadı. Gel. Sen bu sefer içerisine su koyarak daldırmaya çalış. Batır, ondan sonra kaldırmaya çalış. Yine koy. Bakın yine batmadı. Çocuklar içerisine su koymamıza rağmen batmadı. Sebebi nedir peki?
Hafif olduğu için.
Hafif olduğu için ve içerisine biraz da su girmesine rağmen halen batmıyor.
Evet. Evet.
Çocuklar bu sefer batan bir cisim alalım. Değil mi?
Evet. Evet. Makas.
Makas aldım.
Batar.
Sizce makas batar mı? Yüzer mi?
Batar. Batar. Batar.
Peki niye batar?
Çünkü ağır olduğu için.
Ağır olduğu için değil mi çocuklar? Atıyorum içine.
At. At.
Attım. Battı.
Denemek isteyen var mı? Gel. Melisa gel. Aferin. Sümeyye. Bakın battı. Her seferinde battı, sen de gel.
Ay bakalım. Benim yerim.
Bakın battı çocuklar, değil mi?
Evet.
Aferin. Hadi şimdi. Aferin. Hepiniz denediniz çocuklar.
Evet.
Hepinize de battı. Değil mi?
Evet. Evet.
Evet. Peki batmasının sebebi neydi?
Ağır
Ağır olduğu için.
için.
Aferin çocuklar. Şimdi bu sefer batmayan bir cisim alalım. Ben seçeyim mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi karton aldık.
Güzel.
Karton sizce yüzer mi batar mı?
Güzel. Güzel.
Yüzer değil mi?
Evet. Evet. Çünkü hafif olduğu için ve oralardan rahat olduğu için.
Evet, öyle. Peki karton parçası suyun içerisinde fazla kalırsa ne olur?
Evet. Islanır.
Islanır ve ne olur? Batar.
Batar.
Değil mi?
Batar.
İçerisine su giren her şey batabilir çocuklar, tamam mı?
Niye getirmiyor?
Atıyorum içine şu anlık. İçerisine su aldığı zaman büyük ihtimalle batacaktır ama şu anlık batmayacak, tamam mı? Çünkü kuru olduğu için.
Tamam.
Ben bunun için size söz hakkı vermeyeceğim. Gelmeyin çünkü ıslanacaktır büyük ihtimalle. Attım, batmadı. Gelmek isteyen var mı? Bakmak isteyen. Gelin. Gelin bakın. Bakın yüzüyor. Ama bu karton parçası ıslandığı zaman batacak.
Batar. Batacağım.
Tamam mı çocuklar?
Tamam. Abi içine su koyayım mı? Olur mu öğretmenim?
Bakın içerisine su aldığı zaman büyük ihtimalle batacaktır. Şu an tam ıslanmadı. Tamam mı çocuklar?
Evet.
Yerlerimize geçelim. Şimdi çocuklar bir tane batan cisim alalım. Sizce batan bir cisim nedir?
Demir parçası.
Demir parçasıdır değil mi?
Demir parçası.
Şimdi bir demir parçası aldık çocuklar. Demir parçasını suyun içerisine atıyoruz. Sizce batar mı, yüzer mi?
Evet.
Niye batar?
Ağır olduğu için.
Ağır olduğu için değil mi?
Ve demir olduğu için.
Evet. Attım.
Battı.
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 Değil mi?
Battı, evet.
Bunu makasımızla da denemiş olduk değil mi çocuklar? Çünkü bu da bir metal parçasıdır.
Evet. Evet. Evet.
Batmayan bir cisim daha alalım çocuklar.
Kapak.
Kapak aldık değil mi?
Kapak. Evet.
Şimdi kapağı suyun içerisine koyduğumuz zaman yüzer mi batar mı?
Yüzer.
Yüzer değil mi? Suyun içine attık.
İçine su koysak bile.
İçine su koysak bile yüzüyor değil mi? Batmaz. Aferin. Şimdi bir tane taş parçası aldık çocuklar.
O ağır
Taş parçası batar mı yüzer mi?
Batar. Batar.
Niye batar?
Ağır olduğu için.
Ağır olduğu için çocuklar. Aferin size. İçerisine atıyorum.
At.
Battı.
Battı. Battı.
Niye battı?
Ağır olduğu için.
Ağır olduğu için değil mi çocuklar? Aferin. Denemek isteyen var mı?
Ben denemek istiyorum. Denemek istiyorum.
Gel.
Ben sana.
Bak battı. Gel sen de. Aferin. Sen de dene. Yavaş at şimdi. Batmaz. Battı. Sümeyye gel. Battı çocuklar. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi başka bir batan cisme geçiyoruz. Çocuklar pil suyun içerisinde yüzer mi batar mı?
Batar. Batar.
Niye batar?
Batar. Olduğu için.
Hafif olduğu için değil mi çocuklar?
Evet.
Peki bunun içerisinde bir enerji var çocuklar.
Evet.
Bu enerji niye bize dokunmaz?
Neden?
Suyun içerisine attığımız zaman elektrik çarpar mı peki çocuklar? Çarpmaz çünkü bunun içerisinde çok düşük bir voltajda elektrik var. Tamam mı? Bunu suyun içerisine atıyoruz çocuklar. Batar mı yüzer mi sizce?
Batar.
Batar çünkü ağır olduğu için değil mi çocuklar?
Batar. Evet.
Aferin. Suyun içerisine attım. Yüzdü.
Evet.
Denemek isteyen var mı? Sümeyye gel.
Evet.
Battı. Deniz. Battı.
Ben tutarım. Ben de sana. Ben tutarım.
Battı. Gel Deniz. Emrullah sen de dene. Aferin.
Ben sana.
Aferin. Bunu boş ver. Sen gel dene. At şimdi. Aferin. Çocuklar hepiniz denediniz. Pil de battı değil mi?
Evet.
Batmasının sebebi neydi?
Hafif olduğu için.
Hayır, hafif olduğu için değil.
Ağır olduğu için.
Batan cisimler ağırdır. Yüzen cisimler hafiftir çocuklar, tamam mı? Şimdi ben size bir tane soru soracağım çocuklar.
Tamam.
Gemileri biliyorsunuzdur değil mi?
Evet.
Gemiler çok ağır olmalarına rağmen niye suyun içerisinde batmazlar?
Söyle.
Tuzlu su ve içinde hava olduğu için.
Tuzlu su ve içinde hava olduğu için doğru.
İçinde hava olduğu için.
İçinde hava olduğu için. Söyle.
Tuzlu su olduğu için.
Evet. Başka bir fikir olan var mı?
Ekşi oldu.
Yok değil mi çocuklar?
Yok.
Gemiler çok ağır olmalarına rağmen suyun içerisinde yüzerler çocuklar. Tuzlu sularda suyun kaldırma kuvveti tatlı sulara göre daha fazladır. Gemiler tatlı sularda da yüzer ama tuzlu sularda daha fazla yüzerler çünkü kaldırma kuvveti daha fazladır. Ve gemilerin içinde hava olduğu için gemiler ne kadar ağır da olsalar suyun içerisinde batmadan ilerleyebilirler. Peki denizaltıları biliyor musunuz çocuklar?
Denizaltılarını bilmiyoruz. Evet.
Suyun altında giden demir parçaları.
Evet.
Biliyor musunuz?
Evet. Bilmiyoruz.
Peki denizaltılar çok ağır olmalarına rağmen suyun içerisine batabilirler. Ne için?
O normal.
Söyle.
Tatlısı olduğu için.
Hayır.
Altında pervane olduğu için.
Pervane sadece gitmesine yarıyor. Başka fikri olan var mı? Yok. Çocuklar, denizaltıları da demirden yapılmıştır. Tıpkı gemilerde olduğu gibi. Ama denizaltıların şöyle bir sistemi vardır çocuklar. Denizaltılar suyun içerisine batabilirler.
Ben.
Bu da içerisindeki suyun, su değil, içerisindeki havanın dışarı aktarılmasıdır. İçerisindeki hava dışarı aktarıldığı zaman denizaltılar batar. Tam tersi olduğu zaman da suyun üstüne çıkarlar. Tıpkı gemilerde olduğu gibi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı öğretmenim.
Anlaşıldı.
Batan ve yüzen cisimler hakkında her şeyi gördük mü?
Gördük öğretmenim.
Gördük. Aferin size çocuklar. Başka bir sorunuz var mı? İsteğiniz var mı?
Yok öğretmenim.
Merak ettiğiniz bir şey var mı?
Yok.
O zaman deneyi burada bitiriyorum çocuklar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederiz öğretmenim. Öğretmenim.